Merhaba arkadaşlar, Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gate nokta io borsasında Mines of Dalarnia coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereceğim. Ama ondan önce CoinMarketCap'te gelin beraber Mines of Dalarnia coin'i inceleyelim. Gate nokta io borsasına üye olmadıysanız açıklama linke tıklayarak ya da şu an sağ üstte çıkan video kartına tıklayarak beş dakika içinde hesap kurma yapabilirsiniz. Evet, Mines of Dalarnia Coin'in şu anki güncel sıralamasını görebilirsiniz. Şu an üç yüz on dördüncü sırada. İzlenme listesinden aynı şekilde görebilirsiniz. Eğer CoinMarketCap sizde Türkçe değilse İngilizce butonuna tıklayarak buradan Türkçe yazarak sayfayı tamamen Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Buradan güncel piyasa değerini görmeniz mevcut. Yüzdelik olarak şu an üç nokta yirmi altı yükselişte, Bitcoin olarak ise bir nokta elli üç, Ethereum olarak ise bir nokta yirmi üç. Ee, Mines of arkadaşlar bu arada, e, Metaverse coin'i, yani güzel bir coin. Ee, gördüğünüz gibi güzel bir yükselişler şu an. Buradan aşağı kısımdan, e, güncel grafik şemasını da görebilirsiniz günlük. Ee, bence bu coin yükselişi devam edebilir. Ben öyle hissediyorum. Ee, Gate nokta io'da da birazdan bahsedeceğim direnç noktalarından falan. Buradan, e, price kısmından güncel grafik şemasını görebilirsiniz. Bir günlük, bir haftalık, bir aylık, üç aylık değişimlerini de görmeniz mevcut. Alt kısımda buradan Mines of Dalarnia Coin'in fiyat canlı verisini okuyabilirsiniz. Buradan Mines of Dalarnia nedir? Buradan aşağıdan kurucusu kimdir? Onları da aynı şekilde okuyabilirsiniz. Size sağlıklı bir bilgi olmuş olur. Buradan piyasa yani market kısmına geliyoruz. Buradan gördüğünüz üzere, e, hangi borsalarda yayınlandığını görebilirsiniz Mines of Dalarnia'nın. Bu borsalar içinde kullanımı en kolay olan borsalardan biri Gate nokta io borsası. O yüzden ben size Gate nokta io borsasında Mines of Dalarnia Coin nasıl alınır, nasıl satılır biraz da analizini yapacağım. Gate nokta io borsasından al-sat kısmından Spot Trading kısmına tıklıyoruz. Buradan sol üst arama butonuna D A R yazıyoruz. Buradan D A R U S D T seçiyoruz. Eğer Ethereum'da işlem yapmak isterseniz de Ethereum'u da seçebilirsiniz. Buradan D A R U S D T'nin şu anki güncel değerini görebilirsiniz. Yüzdelik olarak ne kadar yükselişte olduğunu da görebilirsiniz. Buradan yıldıza tıklayarak da yani favori özel coins'e ekleyebilirsiniz. Size daha bir basit kullanım olur. Alt kısımda ise güncel grafik şeması var. Gördüğünüz üzere buradan profesyonel şemasını görebilirsiniz. Artı ile yakınlaştırabilirsiniz, eksi ile de uzaklaştırabilirsiniz. Buradan saatlik mum şemalarını da görmeniz mevcut. Buradan saat sekizlik, saat dokuzda, saat onda olan şemaları görmeniz aynı şekilde mevcut. Ee, eğer arkadaşlar şu an bir nokta bir dolar, e, yirmi sent. Ee, eğer bir elli, e, dolar şemasını geçerse, yani direncini kırarsa ben iki dolara kadar yükseliş olabileceğini düşünüyorum ama tabii ki uzun vadede, yani bir anda hiçbir türlü bir coin yükselmez genel olarak. Yani iki dolara kadar belki bir yükseliş gerçekleştirebilir ama tabii ki uzun vadede kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yani ona göre bir işlem yapabilirsiniz.
Bu sağ kısımda ise Mines of Dalarnia'nın emir defteri kısmı var. Ee, daha yüksekten satmak için emir oluşturabilirsiniz veya daha düşükten almak için de aynı şekilde emir oluşturabilirsiniz. Bunlar size cidden çok fazla kar ve kazanç elde ettirecektir ama, e, çok fazla zamanınızı alacaktır. O yüzden sabırlı olmanızı diliyorum. Gelelim nasıl alınıp nasıl satıldığına. Örneğin ben yüz dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki alış fiyatı bir dolar yirmi sent. Eğer ben burada yirmi olan kısmı yirmi bir yaparsam gördüğünüz üzere çok az bir fark, daha yüksek bir fiyat biçiyorum. Al butonuna bastıktan sonra anında bir alış işlemi gerçekleştirmiş olacağım. Bunu da emirlerim limit order kısmından görebilirsiniz. Örneğin elli dolarlık bir satış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki satış fiyatı bir dolar yirmi sent. Eğer ben yirmi bir kısmını yirmi yaparsam gördüğünüz üzere çok az bir fark ile daha düşük bir fiyat veriyorum. Sat butonuna bastıktan sonra aynı şekilde anında bir satış işlemi gerçekleştirmiş olacağım. Bunu da emirlerim limit order kısmından görebilirsiniz. Cüzdanın Fund Overlay kısmından da hesabınızdaki güncel bakiyeyi görmeniz mevcut. Eğer gate nokta io sizde Türkçe ise burada dünyaya açılan kısma tıklayarak da alt kısımdan gördüğünüz üzere Türkçeyi seçebilirsiniz. Yani Metaverse coinler genelde güzel coinler oluyor. Yatırım tavsiyesi yap-, yatırım yaparken dikkatli olmanızı öneririm. Kesinlikle stop limit girin almadan önce. Ee, en azından mesela yüzde beş altına bir emir oluşturun. En kötü yüzde beş zarar etmiş olursunuz. Bu arada yeni bir Discord kanalı açmış bulunmaktayız. Coinedu T R. Kanalımıza gelebilirsiniz. Burada sohbet odasında sohbet ederiz. Coinler hakkında konuşuruz. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa onlar hakkında konuşuruz. Aynı şekilde Telegram kanalımızı açmış bulunmaktayız. Şu an üç abonemiz var. Siz de gelerek bize destek olabilirsiniz. Daha fazla böyle alım satım video, analiz videoları gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.